Herkese merhaba. Bugün konumuz mutasyon, modifikasyon ve adaptasyon. Bu üç konunun özelliklerini, aralarındaki ilişkileri anlatacağız. Hatta bunları birbirinden ayırt etmenin yollarını da bulacağız. O zaman neden bekliyoruz? Hadi başlayalım. Canlıların tüm özelliklerinin D N A'lardaki şifrelerde bulunduğunu, hatta bunların genlerle kontrol edildiğini biliyorsunuzdur. D N A'yı oluşturmak için ise nükleotitleri kullanıyorduk. Peki bu söylediklerimin mutasyonla ne ilgisi var? Çok ilgisi var çünkü mutasyon çeşitli çevresel nedenlerle D N A üzerinde gerçekleşen değişimlerdir. Yani D N A diziliminde ya da gen diziliminde meydana gelen değişimlere mutasyon deriz. Mutasyon sonucunda nükleotit dizilimi değiştiği için yeni bir D N A ortaya çıkmış olur. Mutasyonlarla ilgili hücreleri iki şekilde değerlendiririz. Vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar diğer nesillere aktarılmayacağı için kalıcı değildir. Çünkü vücut hücreleri üremeye katılmaz. Yani vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar yavru bireylere aktarılmayacaktır. Üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar ise nesilden nesile aktarıldığı için kalıcı etkileri olur. Yani yumurta hücresinde ve sperm hücresinde mutasyon olursa bunlar birleşip yavruyu oluşturduğu için mutasyon yavruya da aktarılacak ve kalıtsal olacaktır. Bu arada mutasyonlar genelde olumsuz sonuçlar doğursa da bazen olumlu sonuçları da olabilir. Örneğin mutasyon sonucu bir canlı çevresine daha iyi uyum sağlayıp hayatta kalma şansını arttırabilir. Virüsler, X ışınları yani radyoaktif ışınlar, ultraviyole ışınlar, ilaçlar, ani sıcaklık değişimleri ve hücre bölünmesi sırasında mutasyon oluşabilir. Altı parmaklılık, albinoluk, Down sendromu, hemofili ve kanserler mutasyonlar sonucu ortaya çıkmış kalıtsal hastalıklara örnektir. Sırada modifikasyon var. Çevrenin etkisiyle meydana gelen, canlılarda görülen ve kalıtsal olmayan değişimlere modifikasyon denir. Çevresel faktörlere ısı, sıcaklık, besin ve nem verilebilir. Modifikasyonlar canlının fenotipi yani dış görünüşü üzerinde etkilidir. Çevresel koşullar değiştiğinde bazı canlıların dış görünüşleri de değişebilir.
Çuha çiçeği on beş yirmi derecede yetiştirilirse çiçekleri kırmızı renkli olurken otuz otuz beş derecede yetiştirilirse çiçeklerinin beyaz renkli olduğu görülür. Bu şekilde olan değişimlere modifikasyon denir. Mesela yazın insanların bronzlaşıp kışın eski hallerine dönmesi de modifikasyona örnektir. Aşağıdaki örnekler de modifikasyona örnek olarak verilebilir. Arı kovanında döllenmiş yumurtalardan oluşan larvalar arı sütü ile beslenirse kraliçe arı, bal özü yani polen ile beslenirse işçi arılar gelişir. Himalaya tavşanlarının beyaz tüyleri kazınıp üstüne buz konunca yeni çıkan tüyler siyahtır. Bu da modifikasyona örnek olarak verilebilir. Sirke sinekleri on altı derecede doğarlarsa düz, yirmi beş derecede doğarlarsa kıvrık kanatlı olurlar. Peki modifikasyon ile mutasyon arasındaki farkı nasıl anlayacağız? Öncelikle şu farka dikkat etmek gerekir. Mutasyonlar genlerin yapısında meydana gelen değişimlerdir. Çevresel koşullardan bir kere etkilendi mi geri dönüşü yoktur. Modifikasyonlar ise genlerin işleyişinde meydana gelen değişimlerdir. Yani modifikasyonlarda genlerin yapısında değişiklik meydana gelmez. O nedenle kalıtsal değildir. Şimdi de adaptasyonlardan bahsedelim. Adaptasyonun diğer anlamı uyumdur. Çevresel koşulların yarattığı etkilere yani değişikliklere karşı hayatta kalma şansını arttıran kalıtsal özelliklere sahip olmaktır. Beslenme, avlanma, barınma, üreme ve benzeri çevresel koşullar canlıların bu çevrede hayatta kalma şansını etkiler. Eğer bu gibi çevresel koşullara karşı canlı hayatta kalacak kalıtsal özelliklere sahipse çevreye adaptasyonu sağlamıştır. Örneğin çöldeki kaktüslerin yaprakları diken şeklindedir. Diken şeklinde olan yapraklar sayesinde kaktüsler terleme ile daha az su kaybetmiş olur. Bu bir adaptasyon örneğidir. Çünkü bitkiler terleme ile yapraklarda su kaybeder. Yaprağın yüzeyi ne kadar genişse o kadar çok su kaybeder. Kaktüsün de yaprakları çok incelip iğne şeklinde olduğu için çok az su kaybı yaşar ve çölde hayatta kalabilir. Kaktüslerin gövdelerinde su depolayabilmesi de bir adaptasyondur.
Adaptasyona başka örnekler de verelim. Bukalemunların bulunduğu ortama ve duruma göre renklerini değiştirmeleri, yani genlerinde bu özelliği barındırmaları adaptasyondur. Ördek ve kazların suda daha rahat yüzebilmeleri için ayak parmaklarının arasında perde bulunması yine bir adaptasyondur. Kartal, şahin ve atmaca gibi yırtıcı kuşların gaga ve pençelerinin avlarını yakalayacak ve parçalayacak şekilde sivri olması bir adaptasyondur. Kutuplarda yaşayan canlıların soğuktan etkilenmemeleri için derilerinin altında yağ depolayabilmeleri bu canlılar için adaptasyon örneğidir. Çölde yaşayan tilkilerin kulaklarının uzun, vücutlarının geniş olması sonucu vücutları fazla ısıyı uzaklaştırır. Böylelikle vücut sıcaklıkları korunmuş olur. Bu da bir adaptasyondur. Nemli bölgelerde yaşayan bitkilerin terlemeyi arttırmak için geniş yapraklı olmaları yine adaptasyona örnektir. Özetle şöyle bir bakış açısına sahip olursak hata yapma şansımız azalır. Adaptasyonlar canlının yaşadığı çevrede hayatta kalma şansını arttıran özelliklerdir. Yani canlılar için yararlı ve önemli özelliklerdir. Adaptasyonu etkileyen bir olay olan doğal seçilimi konuşalım. Canlılar yaşadıkları çevrede kendi türleri ve diğer türlerle sürekli rekabet halindeler. Bu rekabet sırasında çevresel koşullara daha fazla uyum sağlayanlar, uyum sağlamayanlara göre daha avantajlı konuma geçip genlerini sonraki nesillere aktarabilirler. Yani bir anlamda hayatta kalırlar. Daha fazla uyum sağlayanların hayatta kaldığı bu olaya doğal seçilim denir. Hayatta kalan canlılar üreme yoluyla çoğalır ve daha fazla birey üretir. Sonuç olarak hayatta kalmayı sağlayan özelliğe sahip bireylerin sayısı da artar. Doğal seçilime çok bilinen bir örnek verelim. İngiltere'de sanayi devriminden önce daha çok açık renkli güve kelebekleri vardı. Tabii ki koyu renkli güve kelebekleri de vardı ama sayıları daha azdı. Sanayileşme ile birlikte çevresel koşullar değişince ağaçların koyulaşması ile birlikte koyu renkli güve kelebekleri kuşlar tarafından kolay fark edilemez oldu.
Oysa açık renkli olanlar artık kolay fark ediliyordu ve kuşlar tarafından avlanıyordu. Böylece açık renkli güve kelebeği sayısı azalırken koyu renkli olanlar kamufle oldukları için hayatta kalıyor ve sayıları kendi aralarındaki çiftleşmeden dolayı giderek artıyordu. Bu ve buna benzer şekilde doğal çevrede bir türün bireylerinden bazıları hayatta kalırken bazılarının ise sayısı giderek azalıyor ya da yok oluyorsa buna doğal seçilim denir. Aynı türün bireyleri arasında farklı genetik özellikler vardır. Bireylerin tür içinde çoğalması sırasında farklı bireyler arasında farklı genler aktarılır. Bu durumda doğal seçilim ile geçmişten günümüze tür içinde çeşitlilik ortaya çıkmıştır. Buna varyasyon denir. Yani varyasyon tür içi çeşitliliktir. Diğer anlamı çeşitliliktir. Mutasyonlar, döllenme, crossing over yani parça değişimi ve benzeri olaylar varyasyonu etkileyen olaylardır. Örneğin kutup ayılarının kutup koşullarına uyum sağlayacak özelliklere sahip olmasına rağmen boz ayıların ormandaki koşullara uyum sağlayacak özelliklere sahip olması varyasyona örnektir. Çünkü ikisi aynı tür olmasına rağmen farklı genetik özelliklere sahiptir. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım yararlı olmuştur bu videoda. Sorularınızı yorum kısmından sorabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hepinize sevgilerimizi iletiyoruz. Hoşça kalın.